Öncelikle Clinart Tüp Bebek Merkezi Laboratuvarı'na hoş geldiniz demek istiyorum. Biraz sonra tüp bebek tedavisiyle hazırlanan bir hastamızın laboratuvar içerisindeki tüp bebek işlemlerinin nasıl gerçekleştiğini hep birlikte göreceğiz. Önce yumurta toplama işlemiyle başlayacağız. Ardından yumurtalarımızı temizleyeceğiz ve bir yumurtanın mikroenjeksiyon işlemine hazırlanışını göreceğiz. Tüp Bebek Merkezi laboratuvarları daha önce defalarca duymuş olduğunuz üzere hijyenik ve son model teknoloji cihazlarla donatılmış merkezlerdir. Biz size bu cihazlardan bahsedeceğiz ve günümüzde çok sıklıkla kullanılan preimplantasyon genetik tarama için bir embriyo nasıl hazırlanır, bir blastomer biyopsisi nasıl yapılır, hep birlikte size onları göstereceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Hazırlama işlemi. Flash yapalım. Evet, şu anda yumurta foliküllerinin içerisinde iğnemiz gözüküyor. Bakın şurada. Buradan alıyor şu anda sıvıyı. Evet. Tamam. Hemşire arkadaşımız içeri götürüyor ve orada içeride yumurta var olup olmadığını kontrol ediyor.
Bol hücre. Bunlar yumurta. Yumurta. Toplam 3.
Yumurta.
İçindeki yumurtayı gözümüzle görmüyoruz. Demin izah ettiğim gibi embriyoloji laboratuvarında Ebru Hanım ve diğer arkadaşlarımız gelen sıvıda yumurta olup olmadığına bakıp bize haber veriyorlar. Her bir su kesesinin içerisinde bir yumurta olduğunu biliyoruz. Bakın şu kesenin içerisine gireceğim. Boşaldığını görüyorsunuz. Yumurtanın bu şekilde gelişebilmesi için hastalarımıza cilt altından ya da kalçadan verilen iğnelerle uyarı yapıyoruz. Normal şartlar altında vücut sadece bir yumurta geliştirmek için programlanır çünkü. Ama biz burada sayıca çok yumurta elde ediyoruz ki içlerinde gelişen en iyi bebeği hastaya verip şansımızı arttıralım diye.
Yumurta 2.
Evet, şimdi içeriden laboratuvardan arkadaşlar bize yumurta ve sayısını söyleyerek uyarı gönderiyor ve bu şekilde biz girmiş olduğumuz foliküllerden yumurta elde edip etmediğimizi görüyoruz. Eğer yumurta çıkmazsa arkadaşımın elindeki enjektör yardımıyla içeriye sıvı göndererek tekrar onları toplayarak içlerindeki yumurtayı alıyoruz.
3.
Bu işlemi <clears throat> yeri geliyor 2-3 defa, hatta bazı hastalarda 5-6 defaya kadar tekrar edebiliyoruz. Toplama işlemini olabildiğince kısa tutuyoruz. 15 dakika ile yarım saat arasında sürebilen bir işlem olmasına rağmen biz kliniğimizde 5 dakikayı geçmemeye gayret ediyoruz. Nadiren tabii ki 15 dakika 20 dakika süren olgularımız da oluyor. Burada vücut ısısında olan bir Hücrenin dış ortamda çok uzun kalmasının yaratacağı zararları da en aza indirgiyoruz. Çünkü 37 derece santigrattan oda ısısına çıkartıyoruz. Her ne kadar burada bulunan bütün cihazlar 37 derece santigrata ayarlanmış olsa bile oradan kateterden geçmesi, havadan geçişi vesaire, bunların hep yumurta üzerinde olumsuz etkileri var. Dolayısıyla Clinart olarak biz yumurta toplama konusunda olabildiğince hassas davranıyoruz. Yani 5 dakikaya geçmeyecek şekilde tamamlıyoruz. Ve demin size söylediğim gibi yumurta toplama işleminde eğer yumurta gelmiyorsa muhakkak içerisinde sıvıyla yıkayarak oradaki yumurtanın alınabilmesine gayret sarf ediyoruz. Çünkü bir yumurta bir bebek demek, bir şans demek. O yüzden hastalarımızın bu şansı kullanmasına daima müsaade ediyoruz, izin veriyoruz. Normal şartlarda tabii tüp bebekler kolay kolay giriş vermiyoruz. Şu anda yapmış olduğumuz çekimi de özel şartlar sağlayarak, sizler için de özel şartlar sağlayarak tesis ettik. Yoksa